Murat abi, dün akşam oynanan maçta Boston Celtics Milwaukee Bucks'ı adeta sahadan sildi ve yüz kırk doksan dokuzluk bir galibiyet aldı. Nasıl yorumluyorsun?
Yani mesaj maçı değil diyorlar ama bundan daha net bir mesaj veremezsin ya. Çünkü yeni şey Noel gecesi de e, acayip e, yetmişler e, yenmişlerdi. İki maçta toplam altmış iki sayı fark attı. Bir maç kaybetti. Zaten e, birlikte e, berabere bitirirlerse e, averaj üstünlüğü Celtics'te. Onu da Milwaukee deplasmanında e, uzatmada Jaylen Brown yok, Jayson Tatum yok, Marcus Smart yok ve Al Horford yok.
Evet.
Öyle kaybettiler uzatmada. Şimdi biraz şey yapayım. O dört oyuncu dün doksan dört sayı attı. Yani kaybet, uzatmada kaybettikleri maçta oynamayan dört oyuncu on yedide şey yirmi yedide on yedi üçlük yüzde altmış üç.
Evet.
Bucks'ta ise en iyi dört toplam elli bir sayı on dörtte üç üçlük yüzde yirmi bir nokta dört. Şimdi
Öyle bir, öyle bir maç oldu ki Blake Griffin bile altı dakika oynadı. Düşünün yani.
evet bir de ondan sonra şeyden
<laughs> Antetokounmpo'nun kardeşi kafa attı. Onu mu söyleyeceksiniz?
ha, kafa yani at, at, hafif vurdu, o da gitti Jaylen Brown'un maskesini <laughs> aldı.
Yani vurdu, hafif vurdu.
Valla şimdi bu Boston için şöyle iyi haber. Bundan bir önceki maç eksik bir Wizards'ı kaybettiler. Ya bir süredir de ya Celtics'te sıkıntı ne? Ya Celtics'in sıkıntısı çok belli. Celtics istediği zaman e, N B A'nin en iyi savunma yapan takımı
Hı hı.
olmak için her şeye sahip.
Oluyor da bence.
Ee, geçen sene de özellikle playoff'a doğru ve playoff'larda öyleydi. Şimdi buradaki sıkıntı Jayson Tatum All-Star maçından sonra yüzde yirmi dokuz nokta dört üçlük atıyor.
Evet.
Ama atıyor. Yani şöyle atıyor, deniyor.
Kullanmaya devam ediyor. Evet.
yüz kırk üç tane üçlük atmış. E şimdi senin yani Batman, Jaylen da Batman'e doğru gidiyor ama şu ana kadar Robin.
Batman canım tabii. Yo tabii.
Ama e, ayrılırsa bir takıma giderse orada da Batman olabilir. Yani sana söyleyeyim. E, yani belki bu salonu çok seviyor. Çünkü geçen seneki altıncı maçta da kırk altı atmıştı. Durumu üç üçe getirmişti. üç iki mağluptu şey Celtics.
Evet.
Ama Jayson Tatum'un atacağı belli olduğu için o esasında drive and dish falan yaptığı zaman daha etkili bir Celtics hücumu oluyor.
Kesin.
Ama böyle soktuğu zaman hiçbir şey de e, diyemiyorsun. Celtics'in müthiş bir ikilisi var.
Hem savunma hem hücum açısından müthiş bir ikilisi var. Bu sezon on altıncı kez aynı maçta ikisi otuz sayıyı geçti. Bu iki bin iki iki bin üç Shaq Kobe'li ikilisinden bu yana en yüksek rakam. E, savunmacıları var. Her ne kadar Marcus Smart bu sene ben o kadar iyi savunma yapamıyorum dese de. Robert Williams the third var. Parçalar var. Bench var. Brogdon var. Yani Celtics hala birinci bitirmese bile Doğu'yu, bana sorarsan Doğu'nun favorisi. Birinci bitirme ihtimali de şöyle var. Ya Milwaukee Bucks takımına yetmiş beş sayı atıyorsun ilk yarıda ya.
Çok çok az.
Yani Jaylen Brown on yedi ile başlıyor.
Yani ben bu maça ben bu maça o kadar ağırlık vermiyorum Murat abi. Back to
Ama Noel maçıyla birleştirdiğin zaman da mı
o zaman second of, yani back to back'in ikinci maçı deplasmanda birinciliği büyük ölçüde kazandığını düşünen bir Milwaukee e, işin olmadığını görünce vites küçülttü gibi geliyor. Yani maçın içindeki o farkın uçup gittiği anda zaten şalteri kapatmış bir pasım biliyorum ama pasım oynamıyor.
pas mı oynuyor? Pas mı biliyorsun? Ölü numarası yapar bir hayvan.
Yani öyle değil. Yani bilerek yapılmış bir mağlubiyet değil ama bir direnç gösterdiğinizde eğer rakip acayip atıyorsa, siz de bir akşam önce maç yaptıysanız bu çok N B A'de rastlanan bir skor.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yani şey anlamında mağlubiyet. Çok fantastik bir spor da skor da kırk bir sayı.
Fark iki maça indi biliyorsun.
Evet.
Averaj da Boston'da.
Boston'da.
Celtics geri kalan rakiplerine karşı bu sezon yaptığı maçlarda on iki galibiyet, iki mağlubiyet. Milwaukee kendi fikstüründe geriye kalan maçlarla yaptığı, rakiplerle yaptığı maçlarda on üç sekiz. altı maç fark var. Yani aynı şey devam eder demiyorum ama ya Milwaukee sen hiç endişeli değil misin?
Evet, evet ama yani Milwaukee için mi? Değilim ben Milwaukee için.
Vallahi iyi.
Doğu, Doğu finalinde Boston Milwaukee oynama ihtimalini yüksek görüyorum. Ben hala Philadelphia'da playoff'u da o başarıyı görmeden şey yapamıyorum ama yani bu istatistikler şunu gösteriyor. dört sıfır geçer Celtics veya dört bir geçer. Çok farklı yani. Öyle bir öyle bir durum yok yani.
Hayır canım, öyle olmaz canım.
Bu iki bu iki takım birbirine yakın iki takım. O kadar arası açık iki takım değil.
Hayır ben ben öyle dört sıfır falan demiyorum ama ya ben Milwaukee olsam endişelenirim. Çünkü bu sezon e, bazı ha?
Tabii, tabii. N B A'nin en derin kadrosu. N B A'nin en derin kadrosu bence. Celtics.
Bucks da çok derin.
Evet ama ben yani bir Batman olarak en iyisi Giannis zaten. Yani o bence tartışma kabul etmiyor ama en iyi ikinci oyuncu kim dediğinizde Celtics'e ait. En iyi üçüncü oyuncu dediğinizde bence o da Celtics'e ait.
Evet.
<clears throat> Dörde gittiğinizde Jrue var ama ondan sonraki sıralamalara baktığımızda Middleton.
Draw var.
Ha?
Yani eşit mi diyorsun?
Hayır, ondan sonra aşağıya doğru Celtics'in oyuncuları daha iyi bence.
Tamam. Dördüncüyü kime veriyorsun? Jrue Holiday'e mi?
Jrue'ya mı Middleton'a mı? Bu sene Jrue'ya veririm herhalde. Middleton sakatlığından sonra eski Middleton olmadığı için.
Tabii ki.
Ama ondan sonra işte Marcus Smart'lar, Al Horford'lar, e, yani Celtics'in aşağısı, Robert Williams'ın defansif katkısı, yani takım olarak ben Celtics'in daha e, dengeli bir takım olduğunu, Milwaukee'nin daha Giannis ve saz arkadaşları konumunda olduğunu. Yani Giannis'in iyi oynamadığı bir maçı Milwaukee'nin kazanma ihtimali daha düşük.
Ama işte Celtics'te Celtics'te Giannis'i en iyi savunabilecek e,
Tatum'un iyi oynamadığı bir maçı Celtics kazanabilir. Takım tabii. Ben Celtics'ciyim zaten. <laughs> Celtics kazansın istiyorum da.
şey var yani e, elindeki malzeme olarak.
Ee,
Hayır, Bucks, Bucks olarak ben şu açıdan şey yaparım. Yani e, savunma verimliliğinde sadece Cleveland ve Memphis senden daha iyi, Grizzlies. E, yol iki maç yol geçtiler. E, üçüncü maçı ilk beşi olmadan kazanıyordu evinde.
evet.
E şimdi ne oluyoruz diye şey yaparsın. E, rakip şut yüzdesini tutmakta dördüncü. En fazla ilerledikleri konu rakibin üçlük yüzdesini otuz beş nokta ikide tutuyor. Dokuzuncu en iyi. Bunların hiçbiri e, hayır, Celtics'e karşı işlemiyor.
Geçerli değil. İnşallah Murat abi. O sene bu sene olsun inşallah, artık bekliyoruz.
Sizin bayağı oldu değil mi?
Oldu.
Kaç sene oldu?
Garnett'li Pierce'lı Big Three'li şampiyonluk o zaten çok uzun da e, Big Three'li şampiyonluğun senesini bakmam lazım.
Big Three'den önce de büyük bir şey var.
Şimdi yanlış söylemeyeyim.
Yok, epey oldu tabii canım.
E, ekranda çok oldu. Yani e, Jayson Tatum'la Brown'u beraber tutmak için her şeyi yapmalı e, Celtics. E,
Ama Brown'un bence sıkıntısı organizasyonla değil.
neydi?
Yani zaten e, ta Red Auerbach zamanından buralara gelir, gelerek organizasyon dış etkenlere rağmen siyahi oyuncuları bir arada tutmayı, mutlu etmeyi organizasyon olarak başardı.
Tabii. Becermiş.
E, Danny Ainge kaç yıl Red Auerbach için oynadı? E, koçlar hep genelde Red Auerbach'ın eski koçları oluyordu.
Tabii.
Şey oyuncuları oluyordu. K C Jones'lar, Chris Ford'lar falan filan.
Hı hı.
Bence e, bu şehrin e, taraftarın yapısıyla ilgili.
Allah çok büyük bir kayıp olur.
Ama kaç kere uzatmak istediler, uzatmadı. Yani şimdi senin niyetin gitmemek değilse, istediğin rakamı da verebilecekleri maksimum rakamı da veriyorlar.
İşte orada şeyler var. Murat abi, ben onu umut ediyorum. İşte First Team All N B A seçilirse başka bir bonus kazanıyor. O zaman Supermax'e alabiliyor oluyor falan. O tarz şeyleri kovalıyor olmasını umut ediyorum yani.
Tamam, o rakamla yani
E, çünkü bence Yani daha bunlar çok genç olduğunu unutmamak lazım her iki oyuncunun.
Ha bir de beraber büyüyorlar. O çok önemli.
Beraber büyüyorlar. İki yönünü de inanılmaz iyi oynayan ve de bugüne kadar en azından egosal olarak da birbirlerinin önüne geçmeyen iki isim gibi gözüküyorlar.
Yani biraz başta şey yaptılar ama kaç yıldır gayet paylaşarak oynuyorlar.
Yavaş yavaş. Evet. O yüzden e, yani bu ikilinin şampiyon çıkarmaması eğer beraber kalırlarsa zor gibi gözüküyor bana.
Uyum içinde oynuyorlar.
Kariyerleri boyunca beraber oynarsa bu ikili doğru parçalarla beraber zaten çok yaklaştılar. E, beraber ama ama ayrılırlarsa ikisi için de hiç şampiyon olmayan kariyerler anlamına gelebilir.
Bence birden fazla bile kazanabilirler. Tatum ayrılmaz zannetmiyorum ama.
Ha, beraber yani birliktelikleri biterse anlamında söylüyorum.
Ha birlik. Vallahi senin dediğinin de doğruluk payı var ama
Yani Brown'da da çok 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 iyi bir Robin koyarsın.
abi kontratı imzalarsın, o şartı da koyarsın.
Çok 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 iyi bir Robin.
Çok.
Ama Batman mi sorusunun cevabını da bilmiyoruz. Ee, ve çok tane çok gördük onu.
Belki onu öğrenmek için mi taraftar bahane ediyor?
Ben Batman olacağım deyip ben Batman olacağım deyip olamayan isim de çok var biliyorsunuz.
Yani.
N B A tarihinde veya ortalama averaj bir Batman olup şampiyonluklardan uzaklaşan e, çok isim var. Ben Jaylen Brown çok yani bence müthiş bir Robin. O rolü e, yani bir A bir B gibiler. bir ve iki gibi değiller. O yüzden bu birlikteliği tutabilirsek bizim geleceğimiz çok parlak.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Taraftar birinci sıkıntı olmasa e, Robin'e o şartlı kontratı yapıp Batman parası verirsen mutluysa kalır zaten.
Zaten Batman parası vereceksin. Salary cap'ten dolayı verebileceğin maksimum para belli yani. Daha fazlasını veremiyorsun.
Hayır bir de bu sene ilk beş seçilir mi? Seçme ihtimali var mı?
Doğu'da. Doğu'da onun rakibi kim hangi pozisyonda diye düşünüyorum. Tatum seçilecektir.
Ama şeyi e, All team'ler, All N B A takımlarını Doğu Batı diye seçmiyorlar.
Antetokounmpo seçilecektir.
beş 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 seçiyor.
Doğru. Doğru.
Kim olabilir rakibi kısalarda?
Hayır. O uzunlardan girmiyor mu? Hatta üç numara, üç dört beş diye girmiyor mu? Ben. Front court diye girmiyor mu?
Jaylen. Öyle mi şey yapmışlardı All?
Kısalardan mı giriyor? Bakmamız lazım.
Ya kim bir, bir, bir ilk takım garantileri Giannis, değil mi?
Bakmamız lazım. Yani Tatum biri öyle biri öyle çünkü. Tabii.
Jokic, Embiid, üç tane yüzde yüz.
Jokic veya Embiid. O uzunlarda.
Vallahi Curry sakat olmasaydı o sakatlık
Bence Curry'nin guard olması gerekiyordu tabii. O sakatlıktan dolayı hangi guard seçilecek? Ee, inanılmaz oynuyor.
ama yine müthiş oynuyor ya. Ha? otuz beş yaşında o adam ya.
İnanılmaz. İnanılmaz oynuyor.
Doğu'da var mı? Ha, Tatum seçilecek.
Tatum var tabii.
Bir kişi kalıyor. Doncic'i ikiye mi atarlar?
E, Sacramento'dan kimseyi almayacaklar mı? Doncic play, playoff yapamazsa onu konuşacağız şimdi. Dallas konuşunca konuşalım.
Ola, olabilir. Austin Reaves'i alırlar.
<laughs> Bakalım yani Brown için çok e, çantada keklik bir şey değil ama second veya third team'de olacaktır bence.
<laughs> Ama first olunca daha farklı olur.
Daha da fazla oluyor. Ee, İnşallah tutabiliriz
İkinci olur canım. İkinci kesin olur. Üçe kalmaz.
takımda.
Çok müthiş oynadı bu sene.
Bakalım. Göreceğiz diyelim ve Dallas'a geçelim.